Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sayı algoritmalarına değinmeye çalışacağız. Dördüncü örneğimizde doğum tarihi girilen bir kişinin yaşını hesaplayan programın algoritmasını ve akış diyagramını çizmeye çalışacağız. Onun akabinde de bir örnek uygulama ile konumuzu pekiştirmeye çalışacağız. İçeriye bakacak olursak arkadaşlar, örnek hakkındaki açıklamalar, örnek hakkındaki algoritmanın nasıl olması gerektiği, kurulan algoritmanın günlük konuşma dili ile maddelendirilmesi ve daha sonrasında akış diyagramı olarak bir grafik hazırlanmasının nasıl olduğuna bakacağız. Ve daha sonrasında ise kurulan algoritmanın programlama diline aktarımı ve bu aktarımdaki izlenecek yolun nasıl olduğuna bakmaya çalışacağız. Konu için bilinmesi gereken ön bilgiler olarak temel C Sharp bilgisi, kodlama mantığı, akış diyagramında kullanılan semboller, C Sharp'ta converter işlemi ve datetime yapısına değinmeye çalışacağız. Bunlardan akış diyagramında kullanılan sembollere değinecek olursak arkadaşlar, bunun bilmemiz bizim ne işimize yarayacak? Örneğin bir algoritma kurar iken bir akış diyagramı çizmemiz durumunda bizim bu sembollere ihtiyacımız olacak. Ne gibi? Diyelim ki bir değişken tanımlıyorum ve bu değişkeni hangi grafik, hangi işlem üzerinde yapacağımı bilmem benim faydama olacaktır. Ve kullanılan bir akış diyagramını yorumlamam konusunda benim sembolleri bilmem daha işime yarayacak ve bu konuda da benim daha düzenli bir işlem yapmamı sağlayacaktır. C Sharp'ta converter işlemi ise C Sharp'ta bazı tipler arasındaki dönüşümü sağlayan işlem C Sharp'ta converter klasına aittir. Converter işlemi içerisinde bazı metotlar vardır. Bu metotlara örnek verecek olursak arkadaşlar, örneğin bir string değişkeni bir integer değişkeni içerisine koymamız durumunda biz buradaki string değişkeni bir converter işlemiyle, yani convert to int otuz iki veya işte hangi tipe dönüştürecek isek o tipin converter işlemini yapmak durumundayız. Ve bu converter işlemi sonucunda da bizim tip dönüşüm işlemimiz sağlanmış olacak. DateTime yapısına değinecek olursak arkadaşlar, DateTime yapısı bizim sistemimiz içerisinde bulunan saati ve zamanı bize belirten bir yapıdır. İçerisinde tarihi gün, ay, yıl olarak tutan ve saati de saat, dakika ve saniye olarak tutan bir yapıdır. Bunu da, bunu da kullanmamızın amacı da bizim dışarıdan girmiş olunan doğum tarihini bizim bugüne göre yorumlamamız açısından bize fayda sağlayacaktır. Ondan dolayı da bizim C Sharp'taki tarih ve saat yapısına ihtiyacımız olacaktır.
Örnek hakkındaki açıklamalara değinecek olursak arkadaşlar, biz bir kişinin doğum tarihini alarak o kişinin kaç yaşında olduğunu bulan bir program yapmaya çalışacağız. Örneğimizi akış diyagramı ve günlük konuşma diliyle algoritma tasarısı haline getirmeye çalışacağız. Daha sonrasında örneğimizi Visual Studio üzerinde çeşitli yollar kullanılaraktan yapmaya çalışacağız. Çeşitli yollardan kastımız arkadaşlar, bilindiği üzere bir algoritma birden fazla şekilde yapılacağından dolayı bunun da yapılış konusunda birden fazla yola ihtiyacımız olabilmektedir. Ondan dolayıdır ki birden farklı algoritma da konumuz içerisinde oluşabilmektedir. Günlük konuşma dili ile algoritmamıza bakacak olursak arkadaşlar, bir algoritma başlama sembolü ile başlayacak ve daha sonrasında bitiş sembolüne kadar devam edecektir. Ve ikinci adım olarak ise bizim değişkenlerimizi tanımlamamız gerekir. Bu değişkenlerimiz doğum yılı, yıl ve yaş olarak üç farklı değişken tanımlama ihtiyacı duyduk bu proje için. Ve daha sonrasında üçüncü adımımızda doğum yılı ve yıl değerlerine değişkenlerinin içerisine değerlerini girmemiz gerekiyor. Ve daha sonrasında işlem katmanımız gelecek bizim. İşlem katmanımızda ne yapacağız? Bizim yıl değişkenimizin içerisine giren yılla bizim doğum tarihimizi çıkartacağız ve bunu eşittir operatörü yardımı ile yaş değişkeni içerisine aktarmış olacağız. Ve daha sonrasında ise bulunan yaş değerini ekrana, yani kullanıcıya vermiş olacağız. Ve son adım olarak da altıncı adım ile projemizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Akış diyagramında kullanılan sembollere değinecek olursak arkadaşlar, grafiğimizi çizmeden önce kısaca bakalım sembollerimize. Birinci sembolümüz başlama ve bitirmeyi temsil eden bir semboldür. Bu sembol ile bizim işlemimiz başlar ve bu sembol ile de algoritma işlemimiz sona erer. İkinci sembolümüz ise değişken tanımlama için kullanılan bir semboldür. Bu sembol içerisinde değişkenlerimizi tanımlayabiliriz. Ne gibi? Örneğin bizim bu örnek için kullanacağımız değişkenler doğum yılı, yıl ve yaş olarak üç farklı değişkeni burada tanımlamış olacağız. Daha sonrasında ise yaş değişkenimizi bulmak için, yani yıldan doğum yılını çıkartarak burada bir işlem yapacağız ve daha sonrasında ise bu sembol içerisinde yaş değerimizi kişiye, yani kullanıcıya vermiş olacağız. Ve bu işlemleri de akış yönünü belirten bu oklar ile de bizim algoritmadaki yönlerimiz belli olmuş olacak.
Kısaca simgelerimize değindikten sonra sembollerimizi açıkladık kısaca. Şimdi gelin algoritmadaki kurulan akış diyagramına değinelim. Birinci sembolümüz başlama sembolü ile başladı ve programı yazma işlemimiz başlamış oldu. Daha sonrasında ise diğer adımımız değişkenlerimizi tanımladık. Yani değişkenlerimiz doğum yılı, yıl ve yaş adlı değişkenlerimiz bu sembol içerisinde tanımlanmış oldu. Daha sonrasında ise bu sembol içerisinde doğum yılı ve yıl olarak değişkenlerimize değer atama işlemlerimiz yapılmış oldu. Ve daha sonrasında bizim işlem katmanımız geliyor. Yani bu sembol işlem katmanını temsil ediyor. Burada da yaş değişkeni içerisine eşittir operatörü yardımı ile yıl adlı değişkenden doğum yılı adlı değişkeni çıkartarak burada bir işlem yapacağız. Burada yıl adlı değişkeni istersek dışarıdan alabiliriz. Örneğin dışarıdan kişinin bu yıl ne iki bin on, iki bin on tarihini girmesini isteyebiliriz. Veya da bizim kısaca bahsetmiş olduğumuz gibi datetime'daki orada yıl adlı bir değer var. Yani bu yılı veren bize o değerden de bu yılı öğrenebiliriz. Yani ister otomatik ister de manuel olarak bu yılı alabiliriz. Doğum yılı ise bizim dışarıdan kullanıcının verdiği bir doğum yılı olacaktır. Ve bunları çıkartma sonucunda kişinin yaşını hesaplamış olacağız. Daha sonrasında ise bulunan yaş değişkeni ekrana çıktı olarak verilecektir. Ve en son olarak da bizim işlem katmanımız sona erecek ve işlem tamamlanacak. Yani algoritmamız bitmiş olacaktır arkadaşlar. Kurmuş olduğumuz algoritmadaki ekran görüntüsüne bakalım şimdi. Kurmuş olduğumuz algoritma bize ne cevap veriyor acaba? Buna değinecek olursak arkadaşlar, bizim doğum yılı, yıl ve yaş adlı değişkenlerimiz vardı. Bu değişkenlere diyelim ki değerlerini girdik. İlk aşamada biz bin dokuz yüz doksan olarak doğum yılını, iki bin on olarak yılı ve yaş olarak ise hiçbir yaşı girmedik. Neden? Çünkü değişken atama sırasında hiçbir zaman ilk aşamada yaşını bilmediğimizden dolayı bu işlemde bir değer vermemiş oluruz. Ve sonuç olarak da doğum yılımız aynı şekilde bin dokuz yüz doksan, yıl şu an iki bin on olarak değerlendirdi ve işlem yapıldıktan sonra yirmi yaş olarak ekrana çıktı olarak verildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Akış diyagramında çizdiğimiz örneği bir uygulama ile pekiştirmeye çalışalım ve bize sağladığı avantajların neler olduğunu görelim arkadaşlar. Şimdi Visual Studio ortamında bir örnek nasıl geliştirilir algoritma grafiğine göre ona bakmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio'mu açıyorum.
Evet arkadaşlar, Visual Studio geldi. Buradan bu gelen ekran içerisinden New Project adlı sekmeye tıklıyorum ve bana gelen ekran üzerinden istediğim şekilde bir proje başlatabilirim. Buradan Visual C Sharp altından Windows sekmesinin içerisinde bulunan bazı template'ler vardır. Bunlar nedir? Windows Form Application, W P F Application ve Console Application olmak üzere çeşitli sayıda uygulamaları buradan başlatabilirim. Ve bunların da hangi platformda çalışmasını ister isem onun platformunu seçebilirim. Yani ister iki sıfır, üç sıfır, üç buçuk veya dört olarak hangi platforma ihtiyacım olur ise onu seçebilirim. Biz default olarak nokta net dört üzerinde gerçekleştirelim. Projemizin name kısmına ise bizim uygulamamızın ismini yazacağız. Bu isim ise benim örnek olarak adlandırmış olduğum bir adet uygulama olsun. Algoritma örneği diyeyim hatta. Algoritma örneğini buraya yazmış olayım. Buradaki solution name'imin içerisinde ise birden fazla proje yazabilirim. Ne gibi arkadaşlar? Bir başlık altında birden fazla satırda yazı yazabileceğim gibi solution name de C Sharp üzerinde benim en üst katmanım olarak belirlenebilir. Buradaki location kısmım ise benim projemin kaydedileceği kısım olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. OK butonuna tıklayarak projemin gelmesini bekliyorum şimdi. Buradan solution name'imin içerisi dolduruldu. Yani bunun içerisinde solution name'im var burada. Solution Explorer içerisinde solution name, yani projemizin genel ismi ve uygulamamın ismi, yani namespace ismi de algoritma örnek olarak buraya gelmiş oldu. İçerisinde properties'lar, referanslar, class'lar veya formlar olarak çeşitli yapılar içerisinde bulundurulabilir. Ve bana bir boş form ekranı geldi. Bu form ekranında yapacağım uygulamaya göre şekillendirebilirim. İlk önce bir adet label atayım ve bir adet de text box atayım. Label'ımın değerine diyorum ki dışarıdan girilen doğum yılı olacak yani. Bu da doğum yılı olarak nitelendirelim burayı. Doğum yılı olarak dışarıdan kişinin girmesini isteyeyim bunu. Şu şekilde yapayım. Doğum yılı. Ve daha sonrasında da benim şu anki yılı girmelerini isteyeyim. Manuel olarak birinci algoritmamı değerlendireyim şimdi.
Şu anki yıl olarak da bunu girmiş olalım. Ve daha sonrasında da bir adet label'ın içerisinde sonucumu göstereyim. Ve bu işlemi de bir buton vasıtasıyla tetiklemiş olalım. Butonumun text olayına da algoritma bir diyeyim. Hesapla. Yaş olarak buraya bizim dışarıdan bulduğumuz sonucu yazacağız. Yani bizim kişimizin kaç yaşında olduğunu label dört içerisinde belirteceğim. Buton dördün click event'ına gitmem gerekiyor. Click event'ı nedir arkadaşlar? Buna tıklanma olayını demektir. Yani buton birin click tıklandıktan sonraki olayını buradan gerçekleştirebilirim. Ve bunu ayrıyetten de buradan properties ekranından burada bir yıldırım işareti vardır. Üzerine geldiğimiz zaman event yazısını görebiliriz. Buradan click event'ı vardır bunun. Click event'ına tıkladığımız zaman bizim aynı kod ekranımız bize gelmektedir. Şimdi algoritmik olarak konuşacak olursak arkadaşlar, birinci adım olarak projemizi başlattık ve başlama işlemimiz sağlanmış oldu. Şimdi bizim değişkenlerimiz vardı. Bu değişkenlerimizi şimdi tanımlamaya başlayalım. Değişkenlerimin tipi integer değeri olsun ve içerisine doğum yılı olarak bir değer alsın. Default değeri olarak da sıfırı vereyim. Integer olarak tekrar bir tane değişkenim daha var idi. Bu da yıl. Yani şu anki yılı temsil eden bir yazı idi. Ve en son olarak da integer değer olarak bir yaş değişkenimi tanımlamış olayım. Arkadaşlar bunu aynı şekilde integer a virgül b virgül c olarak da değerlendirebilirim. Yani yukarıdaki ile yapmış olduğum işlem bununla eşittir. Yani bunun ile burada yazdığım değişkenler ile bu değişkenlerin değerleri aynı olmaktadır. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi değişkenlerimi dışarıdan almaya başlayayım. İlk önce doğum yılını alıyorum dışarıdan. D yılı olarak eşittir operatörüm ile benim textbox birim vardı. Textbox birimin text özelliğinden almam gerekiyor. Ve bu almam sırasında bana bir hata verdi. Derleyelim şu anda. Bu hata ise burada diyor ki bana bir integer değer içerisine bir string değer koyamazsın. String değer olduğunu nereden biliyor arkadaşlar? Textbox'ın text özelliği geriye string değer döndüren bir veri tipi olarak nitelendirebiliriz. Ve bundan dolayı da kısaca bahsetmiş olduğumuz gibi burada C Sharp'taki converter işlemini yapmak zorundayız. Convert nokta dediğimiz zaman gelen ekranda bizim convert class'ına ait statik metotlarımız yer almakta. Buradan biz int otuz iki veri tipini seçeceğiz ve içerisine de text box'ımızı veriyoruz ve buradan gelen cevap artık bir integer değer olarak verilir.
Arkadaşlar, burada şuna da değinecek olursak, buradaki altını yeşil çizmesinin amacı benim bir yıl adlı değişken tanımlamış olmam ve daha sonrasında bunu hiçbir yerde kullanmamış olmamdandır. Ve doğum yılına baktığımız zaman bunun altı çizili değil. Sebebi ise burada kullanmış olmamdandır. Yıl adlı değişkene de aynı şekilde bir converter işlemi yapmam gerekiyor. Convert nokta to int otuz iki ile aynı şekilde textbox ikimin de textini almam gerekiyor bunun içine. Şu şekilde yapıyoruz. Pardon. Textbox'ın text'i olarak almış olduk. Yani bunun içerisine textbox bire girilen değer, bunun içerisine de textbox ikiye girilen değer olarak nitelendirebiliriz. Ve yaş değişkenimin içerisine de yapmam gereken benim işlem katmanım artık yaş değeri. Bunun içerisine de yıl değişkeni içerisinde doğum yılını çıkarmak olacaktır. Bu işlem sonucunda da kişinin yaşını tespit etmiş olacağım. Ve en son olarak da benim label dördüm vardı. Label dördün de text'ine istediğim takdirde yaş değerini aktarabilirim. Ve buradan tekrar bir derleme istersem bana yine hata verir. Daha yeni ki aldığım hatanın tam tersi işlemdir bu da. String bir değişken içerisine integer bir değer vermek istiyorsun ve bu işlemi yapamıyorum anlamına gelen bir hata ile karşılaşmış oluruz. Ve bunu da tekrar string olarak içeriye vermiş olalım. Ve şu anda derleme sırasında hiçbir hata almayacağız. Arkadaşlar, bu şekilde bir istediğimiz takdirde convert işlemi ile de yapabilir idik. Buradan convert nokta to string olarak da bizim çevirme istediğimiz değer, yani yaş değerini buradan da çevirebiliriz. Derlediğimiz zaman hiçbir hata almayacağız. Yani bu işlem ile bu işlem arasında kesinlikle hiçbir fark yoktur. Ve F beş tuşuna basarak da projemizi açıyoruz. Doğum yılı olarak ben bin dokuz yüz doksan giriyorum ve şu anki yılı da iki bin on olarak giriyorum. Algoritma bire tıkladığım zaman yaşın yirmi olduğunu bana göstermiş oldu. bin dokuz yüz altmış bir yazdığım zaman ise kırk dokuz, bin dokuz yüz yetmiş iki yazdığım zaman otuz sekiz olarak yaşları hesaplamış oldu. Ve burada benim bir açığım var. Bu açığım ise dışarıdan girdirmem. Yani ben bu yılı orijinal olarak sistem saatine göre almak almam lazım. Neden? Çünkü güvenliğimi sağlayacağım veya da yanlış yapma olasılıklarını göz ardı etmek durumundayım. Ondan dolayı da bir farklı algoritma olarak tekrar bir yapı çizmeye çalışalım. Bu yapımızda tekrar bir tetikleyici, tekrar bir label, yani doğum yılını ve doğum tarihini alabileceğim. Buradan ben doğum yılı diyorum. Doğum yılımın Text box olarak gireceğim veri bu şekilde buradan gelecek. Yani text box üçten ve son olarak da yaşını alacağım bir değer olacak. Ve bunun da label dört, yani bu sonuç değerim. Sonuç değerimde label yedi olarak nitelendireceğiz. Ve bunu da şu şekilde, pardon, yaş hesapla iki diyeyim buna da. Ve butonumun aynı şekilde click event'ına gidiyorum. Ve burada aynı şekilde ben değişkenlerimi tanımlamam durum, tanımlamak durumundayım. Bunlar neler arkadaşlar? Integer değerliğe sahip bir değişkenim, iki değişkenim olacak. Bunlardan birincisi doğum yılı. Doğum yılını dışarıdan alacağım ve daha sonrasında da yaş adlı değişkene aktarmış olacağım. Ve bunu aldıktan sonra benim bir de yıl değişkenim olacak. Yani bu yıl değişkenimin tipi datetime tipinde olmak zorunda. Datetime olarak bir yıl adlı değişken tanımlayayım ve bu yıla bakacak olur isek arkadaşlar, bu da aynı şekilde yukarıdaki değişkenler gibi sadece tipi datetime olarak nitelendirilebilir. Ancak bu yıl değişkenimin içerisine benim şu anki yılı vermek durumundayım. Yani nasıl o? Yıl değişkenimin içerisine diyorum ki datetime class'ımın altında benim statik metotlarım var ve içerisinde property'lerim var. Bu property'lerden now, yani şimdi manasına gelen bir de veri tipim var. Yani şu anki bana tarihi veren bir yapı var. Bu yapıdan da yıl değişkenimin içerisine bugünkü tarihi, bugünkü zamanı almış oluyorum. Ve daha sonrasında da işlem yapmam gerekiyor. Ne gibi işlem? Benim yaş adlı değişkenimin içerisine verileri girmem gerekiyor. Ancak bundan önce doğum yılını dışarıdan almam gerekecek. Doğum yılı eşittir. Dışarıdan converter işlemi ile aynı şekilde to int otuz iki olarak benim yılı almam gerekiyor. Bu yıl ise benim en son yazdığım textbox üçün text'i olarak nitelendirebiliriz. Ve daha sonrasında da yıl adlı değişkenim var. Bu yıl adlı değişkenime çıkartma işleminden sonra sadece yılını alacağım. Bu ne gibi? Buradan now işleminden sonra, yani yıl sadece zamanı aldı ve burada year adlı yeni bir tarih var. Yani bu ne demek? Bu properties bize şu anda bulunduğumuz yılı veren bir property. Bunu da çıkartma işlemini yapacağız. Yani yaş eşittir Benim şu anki yılım, yani yıl değişkenimin içerisinde benim bazı semboller var. Yani bazı değerlerim var. Bu yıl değişkenimin zamanlama adlı, yani tarih adlı bir property var. Bu property'nin içerisinde de yılını belirten bir property'm var. Bu property'nin içerisinden benim doğum yılım değişkenimin içerisindeki değer çıkarılacak. Ve daha sonrasında da label yedimin text'ine yaş değişkeni aktarılacak. Yaş nokta string olarak veri tipini çevirelim ve verelim. Şu anda derleme sırasında hiçbir hata almadık. F beşe basıyorum arkadaşlar ve bana ekranım geldi. Buradan tekrar aynı işlemleri yapacak olur isek arkadaşlar, şu anki yıl iki bin on olarak hesapladığım zaman yirmi yaşını buldum. Ancak burada sadece bin dokuz yüz doksan giriyorum. Hesapla dediğim zaman aynı şekilde yirmi yaşında olduğunu hesaplamış oldu. Arkadaşlar baktığımız zaman burada hangi işlemleri yaptığımızı görebiliriz. Ne gibi arkadaşlar? Burada datetime tipinde bir yıl adlı değişken yaptık ve içerisine şu anki tarihi yazmış olduk. Arkadaşlar burada istediğimiz takdirde yıl değişkenini yazmadan, yani şu şekilde de bir işlem yapabilirdik. İkisi de aynı işlem olarak değerlendirebiliriz. Ancak biz bu kadar değişken kullandık veya yazı yazdık. Biz bunları hiçbir şekilde değişken tanımlamadan yapabilir miydik? İsterseniz bir de ona bakmaya çalışalım arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bir doğum yılı ve yaş değişkenim var benim. Onların aynısını alıyorum buraya. Ve buradan tekrar buton üçümün de değerine diyorum ki yaş hesapla üç olarak da son algoritmamı değerlendirmiş olalım. Yaş hesapla üçün click event'ına gidiyorum tekrar. Burada benim yapmam gereken neydi arkadaşlar? Benim label dokuzum var. Yani yaş değerimi sonuç olarak vereceğim bir yer. Bunun text özelliğine eşitlemem gerekiyor. Benim buradan eşitlemem gereken ne? Şu anki yıl. Bu anki yılı ben nasıl buluyordum arkadaşlar? Burada benim bir adet datetime struct yapım var. Bu yapının now olarak bir zamanı var. Ve burada bir de pardon şöyle now property'nin altında bazı tiplerim var benim. Ve buradan da yılı alabiliyorum direkt. Bana yıl integer geriye değer döndüren bir veri veriyor. Ve eksi işareti ile bir çıkartma yapacağım. Çıkartmayı nereden alacağım arkadaşlar? Buradan tekrar converter işlemi yapmak zorundayım.
Şu şekilde convert to int otuz iki olarak ben doğum yılını almak durumundayım. Burada text box dördümün text'inde girdiğim zaman buradan bana işlem verecek. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bunun altı da kırmızı çizildi. Sebebi ise buradan gelen sonuç bir sayısal değer ve bunun da biz string değer olarak içerisine yazıyorum. Derleme sırasında hiçbir hata alınmayacaktır. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü satır yazmama rağmen burada hiçbir değişken tanımlamadım. Ancak sonucu yine bulmuş oldum. Yani algoritmamıza bakacak olur isek başladık. Değişkenimizi tanımladık. Yani değişken yok burada. Değişken olarak bizim yılımızı ve daha sonrasında da textbox dördün içinden gelen veriyi almış olduk. Ve iki veya üç adımda işlemimizi bitirdik. F beş tuşuna basalım, deneyelim şu anda. bin dört yüz elli üç yazayım. Şu anki yılı iki bin on olarak belirtelim. Birinci hesaplamamızda beş yüz elli yedi yıl önce İstanbul fethedilmiş. bin dört yüz elli üç yazıyorum yine. Hesapla diyorum. Aynı şekilde hesaplamayı buldu. Doğum yılı olarak bin dört yüz elli üç yazıyorum ve tekrar beş yüz elli yedi olduğunu buluyorum. Ve bu şekilde de her işlemin aynısını bulduğunu görmüş olduk. Yazıyorum. bin dokuz yüz altmış dört yazıyorum. kırk altı. bin altı yüz seksen yedi yazıyorum. üç yüz yirmi üç gibi işlemler yapabilirim. Yani bunu yaş olarak nitelendirmemin amacı İstanbul'un fethinin beş yüz elli yedinci yılı olarak nitelendirebilirim. Yani kişi yaşı istersek de bizim İstanbul'un fethinin yaşını burada belirtebiliriz. Arkadaşlar bunu bu şekilde üç farklı şekilde nitelendirebiliriz. Ve programımızı bir de breakpoint koyarak inceleyelim. İkinci işlemimizde yazıyorum bin dokuz yüz doksan. Hesapla dediğim zaman breakpoint'im çalışıyor. Yaş ve doğum yılı adlı değişkenlerim sıfır. Ve date time'a bakalım şu anda. Yıl değişkeni içerisinde ne var acaba? Benim date time olarak aldığım zaman zamanın içerisinde benim yirmi dokuz on iki iki bin on olarak zamanım bulunuyor. Yani şu anki sistem saatim. Daha sonrasında ise burada hangi günde olduğum ve yani bugün ayın kaçıncı günü, bu haftanın kaçıncı günündeyim veya da bu yılın kaçıncı günündeyim. Bunları belirten bazı yapılarım var benim. Bu yapılarda bana date time Tipinde geriye döndü. Ve doğum yılı değişkenine bakalım şimdi. Doğum yılı değişkenin içerisinde bin dokuz yüz doksan adlı bir integer değerlik var. Sebebi ise buradan string olarak gelmesi. Yani text özelliği olarak bin dokuz yüz doksan converter işlemi sonunda yıl olarak bana geriye verildi. Ve burada hesaplamaya bakacak olursak arkadaşlar, yıl olarak otomatik iki bin on, doğum yılı olarak da bin dokuz yüz doksan değerini hesapladı ve yaşı yirmi olarak ekranıma yazdırmış oldu. Gördüğümüz gibi yirmi. Ve durduruyorum şu an. Buna baktıktan sonra bir de bu işlemi inceleyelim. F beşe basıyorum aynı şekilde. Buton üçümün içerisine geliyorum. bin dokuz yüz doksan yazıyorum buraya. Buton üçüme tıklıyorum. Ve sadece bir defa F on bire basıyorum, işlemim tamamlandı. Konuşurken bile algoritmanın kısalığının farkında olabiliyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan integer değeri çevrildi. Yıl değeri olarak iki bin on verildi ve daha sonrasında da label dokuzun içerisine aktarılmış oldu. yirmi yaş olarak bunu da bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, buradaki yapacağımız işlem bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Akış diyagramında örneğimizi çizdik. Daha sonrasında bir uygulama ile pekiştirdik ve bize sağladığı avantajların ne olduğunu görmeye çalıştık arkadaşlar. Arkadaşlar özet olarak değinecek olur isek biz burada ne yaptık? Bir kişinin doğum tarihini alıp o kişinin kaç yaşında olduğunu bulan bir program yaptık ve ekrana defalarca yansıtma işlemini yaptık. Daha sonrasında akış diyagramı üzerinde de göstermiş olduk. Visual Studio ortamında da sonuçları tekrar tekrar ekranımıza yazdırmış olduk arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka yazılım hocası nokta com görsel eğitiminin daha sonuna geldik. Eğer izlemiş olduğunuz görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bize mail adreslerimizden ya da yazılım hocası nokta com formlarından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.